Sonra 6 Şubat depreminden sonra çok büyük oranda yıkım gerçekleşmiş olan, depremin merkez üssü olan bir noktadayız Elbistan'da. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla yapmış olduğumuz bir protokol kapsamında Elbistan'ın yeniden dönüşüm projesini bugün başlatıyoruz. Yakın zamanda forakazıkların hazırlanıp yaklaşık 420 civarında forakazıkla temel çalışmalarına başlayacaklar. Bu çalışma bizim için önemli bir çalışma. Çünkü zemin sıvılaşması yüksek olan bir coğrafya Elbistan. Dolayısıyla zemini önce güçlendireceğiz. Arkasından da bu güçlü zeminler üzerine depreme dayanıklı yeni sağlıklı binalarımızı oluşturacağız. Bizim ticaretimizin ana omurgasını oluşturan caddelerimizde hem iş yeri hem de konut çalışmalarına başlıyoruz. İnşa faaliyetini tamamlayacağımız konut sayımız 2000. Cumhuriyet Mahallemizdeki gecekondularımız vardı bizim. Gecekondu bölgesinde de yerinde dönüşüm, kentsel dönüşüm çalışmalarını başlatıyoruz. Ve 2 yıl gibi, 24 ay gibi bir süreç içerisinde tamamlanması ile ilgili ihalemizi gerçekleştirdik. Bunu tüm kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Yaklaşık çevre düzenlemesi, altyapısıyla beraber 10 milyarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. Devletimizin böyle büyük bir yatırımı Elbistanlı hemşehrilerimiz için hayata geçirmesi ve böyle bir kaynağı sağlaması bizi çok mutlu ediyor. Canla başla çalışan bir hükümet, canla başla çalışan bir yerel idare var.